Ekonomiyi konuşuyoruz. Siz memnun musunuz gidişattan?
Şöyle başlayayım ben. Hayyam'ın bir sözü vardır.
Hı hı.
Celladına aşık olmuşsa bir millet, ister ezan ister çan sesi dinlet. İtiraz etmiyorsa sürü gibi bir millet, müstahaktır ona her türlü zillet. Kısanın özü bu kardeşim.
Neden bu dörtlüğü okuma gereği duydunuz abi?
<clears throat> Senin sorundan okumayı duydum ve dinlediğimden okumayı duydum. Şimdi biz sorgulamıyoruz, araştırmıyoruz, düşünmüyoruz. Bütün bu söylediklerim bizim millette mevcut. Ezberci bir milletiz. Hazırcı bir milletiz. Bugün Avrupa'da 15 dakika elektriği kesin yer yerinden oynar.
Oynar. Gördük bunun örneklerini.
Biz toplum olarak protesto bilincine sahip bir toplum değiliz. Birincisi bu. Bize yük yüklendikçe şükretmeyi öğretmişler. Yani burnumuz yere değesiye kadar bile yük yükleseler hala şükretmeliyiz. Hayır, böyle bir dünya olmamalı. Hani aç diyoruz ya. Evet, bu toplumun içerisinde, bu millette aç yok, aç yok. Ama teşbihtir bu. Açız teşbihtir. Ama şunu sormalı. Ben insanım, insan gibi yaşamak istiyorum. Bu ülkede gençler, emekliler, işçiler, çalışan memurlar yüzde kaçı insan gibi yaşayabiliyor? Bunu sorgulamak lazım. İlk önce şu soruyu sormak lazım. Ben insan mıyım? Ve ne kadar insanım? Neyi ne kadar hak ediyorum? Ya biz her şeyi çok iyisini hak ediyoruz. Ama biz bir kere insanca yaşamayı öğrenmiyoruz. Kul gibi yaşamayı biliyoruz. Ümmet gibi yaşamayı biliyoruz. Tarih boyunca bize ne yapmışlar? Ümmet gibi yaşamayı öğretmişler. Kul gibi yaşamayı öğretmişler. O yüzden ne sorgulayabiliyoruz, ne araştırabiliyoruz. Biat et, şükret mantığı hakim.
Peki abi, Müslümanız diyoruz. Yani İslamiyet'in de ilk emri okudur, araştırdır. Kur'an-ı Kerim'de birçok yerde düşünmez misiniz, akletmez misiniz diye de geçer. Neden akletmiyoruz, neden düşünüp araştırmıyoruz?
Okumadığımız için
İlk emre uymuyor muyuz?
ikraya bir kere kesinlikle uymuyoruz. Okumayı bilmiyoruz. Demin de söyledim lafımın başında. Okumayı bilmiyoruz, düşünmeyi bilmiyoruz, araştırmayı bilmiyoruz, sorgulamayı bilmiyoruz, analiz yapmayı hiç bilmiyoruz. Çünkü tespit yapabilmeniz için ilk önce bir analiz yapmanız gerekir. Bunlar yoksa sizde, bu insana mahsustur. Kendine değer veren insana mahsustur. Eğer siz kendinize değer vermiyorsanız, siz kendinizi önemsemiyorsanız biat et, şükretle hayatınızı devam ettirirsiniz. Hayır, ben niye makarnaya muhtacım?
Gelişen bir dünyada, değişen bir dünyada, her şeyin geliştiği bir dünyada hala ben 100 yıl önceyi neden yaşayayım? Neden? Yani bu arkadaş efendim 500 yıl önceyi yaşamaya çalışıyor. Hayır, niye 500 yıl önce? Değişmeyen tek şey değişimdir diyor. O zaman siz niye değişmiyorsunuz? Sizler neden düşünmüyorsunuz? Neden biat bu kadar? Türkiye'de hem siyasal yapıda şu var. Kişi, kişi. Hayır, kişi değil ya. Türkiye'yi kişi idare etmeli. İdare etmemeli. Kişiyle olmamalı. Hep beraber idare etmeliyiz. Eğer bir yönetici, yani bir apartmanda düşünün, bir yöneticiniz var ve siz ona aidat veriyorsunuz. O aidat verirken o aidatların karşılığını vermiyorsa, siz de hala hesap soramıyorsanız demek ki o yöneticide suç değil, sizde suç. Aynı yani küçültün bu ekonomiyi de küçültün, bu seviyeye getirin ve böyle düşünün.
Aynı yönetici merdiveni sildi diye de merdivenler siliniyor diye alkışlamak da yanlış değil.
Tabii yanlış.
Doğru değil.
Doğru değil. Kim seçiyor bunu? Ben seçiyorum, sen seçiyorsun, bizler seçiyoruz. Yanlışı olabilir mi? Olabilir. Tabii ki eleştireceğim. Benim en doğal hakkım. Siz evinizde çocuğunuzu, çoluğunuzu, eşinizi eleştirmiyor musunuz yanlış yaptığı zaman? Size ne diyor? Terörist mi diyor? Ne diyor yani eşiniz size? Benim en doğal hakkım ya, ben bunu bir vatandaşlık eleştirmek vatandaşlık hakkı olarak görüyorum. Ne kadar benim oy verme hakkım, vatandaşlık hakkımsa, görevimse o seçtiğim kişiyi de eleştirmek benim bir o kadar hakkımdır. Ama sen oy verirken hakkın diyorsun, eleştirirken hakkın değil teröristsin diyorsun. Böyle bir dünya olabilir mi? Hayır, olmamalı ve kişiye biat etmemeliyiz. Özellikle üzerinde duruyorum. Sorgulamalıyız kardeşim. Ya ben insanım, buradaki insan o insan. Yani buradaki mevki makam önemli değiliz. Bulunduğumuz yer önemli değiliz. Cebimizdeki paranın, telefonun önemi yok. Biz insanız, hep beraber insanız.
Birçok sıkıntıdan bahsettiniz. Netice itibariyle şu anki iktidar 20 yıldır bizi yönetiyor ve bu yönetenleri biz seçiyoruz. Bu kadar sıkıntı varken sizin söyleminize göre konuşuyorum. Neden vatandaşlar oy veriyor hala?
Bakın demin söyledim cümlelerimin içerisinde biat et, şükret kültürü eğer kafanızdaysa ve siz kişiye biat etmişseniz ondan vazgeçemezsiniz. Niye Hayyam'dan ben örnek verdim, daha girişi yaptım? Neden? Şimdi bir aşık bir düşün, genç adamsın, aşıksın. Senin düşüncelerin çok aşık olduğun zaman aşık sarhoş gibidir. Düşünce mekanizması ortadan kalkar. Mantık yürütmesi ortadan kalkar. Mantık zayıflamaya başlar. Sağlıklı düşünemezsiniz. İşte eğer siz de bir lidere, bakın burada sağ sol şudur budur demiyorum.
Bir lidere aşık olmuşsanız, ondan vazgeçemiyorsanız ve ona biat ediyorsanız sorgulayamazsınız. Sorgulama mantaliteniz ortadan kalkmaya başlar. Ve o zaman dersiniz ki onun yaptığı her şey doğrudur, her şey haklıdır. Ne olursa olsun benim üzerime çekebileceğim 20 kiloluk yüke 30 kiloluk daha yüklese teşekkür ederim dersin. Böyle bir durum var. Onun için biz düşünme zorunluluğumuz var. İlk önce düşünmeyi öğrenmek zorundayız. Şimdi ekonomi diyoruz. Ya bakıyorum, dinliyorum da ya Almanya şöyle, Avrupa böyle. Hayır, Almanya, Amerika hiç önemli değil. Bugün gelişmiş ülkelerin alım gücü çok yüksektir. Çok yüksektir. Orada 2,5'la 4,5 arasında enflasyon oluştuğu zaman ayağa kalkıyorlar. Ay, enflasyon var. Tabii ki o var. Evet, pandemiden dolayı, dünyadaki ekonomik krizden dolayı enflasyon oluşabilir. Ama alım gücü yine devam ediyor. Yine aynı şekilde alım gücünü insanların üzerinde, toplumun üzerinde yok etmiyor. Sizde alım gücü zayıflamış. Yok olmuş derecesinde. Ya bakın buradaki vatandaşların %90'ı inanın şuraya gelmesinin, bu Eminönü neden diye kalabalık sorusunu sormak lazım. Neden kalabalık? Ya çoğu Arap Türkler de var. Niçin geliyor buraya? Marketten 5 lira daha ucuz, 2 lira daha ucuz alabilmek için giyimini, kıyafetini, yiyeceğini, gıdasını, her şeyini daha ucuza alabilmek amacıyla, yani sen 1 liranın hesabını yapabilecek seviyedesin ama neden ben 1 liraya muhtacım sorgusunu sormuyorsun. Neden ben buraya geliyorum ya? Neden ben bir fıstığı 1 lira daha ucuza alabilmek için 5 lira harcayıp da Eminönü'ne geliyorum? Neden? Bu soruyu sor kendine. Hayır ya, ben marketimde gidip alabilmeliyim. Bunun başka bir sorgusuzca yaşamak senin köle olduğunu. Ha, demek ki sorunuza yine tekrar döneceğim, kusura bakmayın. Eğer bir köle köleliğe alışmış ise eğer, onu serbest bıraktığınız zaman şu oluşur. Ya ben bugüne kadar kölelikten rahattım. Yemeğim geliyor, ekmeğim geliyor, suyum geliyor. Bunu serbest bırak, şu soruyu sorar kendine. Ben ne yapacağım şimdi? Ne yapacağım? Kendini çıplak hisseder. Çünkü neden? Köleliğe alışmış. Köleliğe.
Peki şimdi önümüzde bir süreç var abi. Bugünü bırakalım ve geleceğe bakalım. Geleceği nasıl görüyorsunuz?
Bakın, elbette ki eğer insansak bizim için de umut çok önem taşıyor. Eğer umutsuz olursak başaramayız. Bunu toplumsal olarak değil, bireysel olarak bakalım. Siz burada bu muhabirliği güzel bir iş yapıyorsunuz. Onun için ayrıca teşekkür ederim. Ve size de ayrıca geçmiş olsun diyeyim. Genel olarak Bu işi yaparken neden yapıyorsunuz sorusu çıkar. Bir umudunuz var.
Kesinlikle var.
Bir umudunuz var. Umutlarımızı yok ettiğimiz zaman bittiğimiz andır zaten. Evet, çok kötü olabiliriz. Kötüden de dönebiliriz de. Ama o bizle başlıyor. Biz yapabiliriz bunu. Hep beraber yapabiliriz. Senle, arkadaşla, ötekiyle, berikiyle birlikte olursak biz o umutsuzluğu umuda çevirir, en güzel şekilde yaşama hakkını elde edebiliriz. Biz Kenya'daki bir köyde yaşayan insanı veya Yemen'de yaşayan bir insanı, Uganda'da yaşayan bir insanı görmek yerine o Avrupa'da yaşayan, Amerika'da yaşayan, işte 50 bin liraya en güzel arabayı, yani 5 bin dolara en güzel arabayı alıp binebilen, en kısa zamanda
Nerede var 5000 dolar araba? En güzel araba.
Amerika'dan.
Hele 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 konuşma. Hep yalan. İşiniz gücünüz yalan ya. Git.
Kardeşim var.
Nerede 5000? Eski araba 5000 lira.
Amerika'da diyorum,
Ben gittim
Biz
Türkiye demiyorum.
Amerika'ya gittim abi.
hiç de yok.
Başka ülkeden bahsediyor abla.
Yok mu kardeşim?
Yok.
Hiç de yok.
Var, var.
Yok.
Yalan konuşuyorsunuz.
Ben gördüm abi.
Yalan, yalan, yalan.
Vallahi gördüm billahi ben gördüm. Gittim ben.
İşiniz gücünüz yalan.
Denizciyim ben. Denizde araştır beni. Denizde emekliyim. Yok.